Kayseri'de pandemi sürecinde sıkılıp hobi olarak ahşaptan oyuncaklar üretmeye başlayan 72 yaşındaki Mehmet Can Leblebici siparişlere yetişemiyor. Gençlik yıllarından bu yana hobi olarak ahşaptan oyuncak yapan Can Leblebici, çocukların doğal oyuncaklarla oynayarak sağlıklarını korumak için kolları sıvadı. Mehmet Can Leblebici birbirinden güzel ahşap malzemeler üretirken hobi olarak başladığı işte siparişlere yetişemiyor. Pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı olunca evde oturmaktan sıkıldığını söyleyen Mehmet Can Leblebici, evinin altında bulunan dükkanın ahşaptan oyuncak üreterek değerlendirmek istediğini ifade etti. Ürünlerin çok fazla el emeği istediğini belirten Can Leblebici, siparişlere yetişmekte zorlandığını dile getirerek bu atölyeye girdiğim zaman dünya ile irtibatım kesiliyor. Gayet hoş ve rahat bir iş. Çünkü şekillenmemiş bir şeyden güzel bir şeyler elde etmek insana haz veriyor. Burada yorgunluk hissetmiyorum. Tam tersi dört dörtlük dinleniyorum. Ürettiğim ürünleri görünce bu işin ticaretini yapan kişiler gelmeye başladılar. Vatandaşların bu işi öğrenmesini isterim ancak bu işe sıcak bakan çok kişi yok ifadelerini kullandı.